Yıllar önce Anadolu'nun terk edilmiş bir Ermeni köyünde Elif ve Zeynep adında iki kız kardeş eski taş sokaklarda dans ederken gizemli bir kaval sesi duyuldu. Melodi sislerin içinden süzülüp ay ışığında yankılanıyordu. Büyülenmiş gibi müziğin kaynağına doğru sürüklendiler ve o gece bir daha hiç görülmediler. Köylüler gölge düğünü efsanesini fısıldadı. Cinlerin gelinleri olmuş bir iblisin huzurunda sonsuz bir alemde dans etmeye mahkum edilmişlerdi. Ama bu lanet bitmedi. Bazı geceler düğünlerde ve gece kulüplerinde eski bir Anadolu şarkısı çalındığında kimileri sahnede iki solgun figürün belirdiğini söylüyor. Buz gibi bir ürpertiyle dans edenlere bakıyorlar ve göz göze gelen bir daha asla geri dönmüyor. Dikkat et, bazı şarkılar asla bitmez. Efsane mi, gerçek mi?